Bu arada 3 tane video çektim. Bu üçüncü. İlk birinci bölüm başlangıç. İkinci bölüm Luna Park. Hayır şey Labirent diye. Üçüncü bölümü de şimdi çocuğu kurtarma. İkinci çocuk kurtarma diye paylaşacağım.
Yok yok şey olmadı, 99 girdi, kör müsün?
Evet, öyle yapacağım.
Siz.
Biraz daha yemek yiyeyim.
Senin beynin yerinde taş var mı?
Oğlum burada. Nereye koydun? Ha, ben de diyorum lan bir tomar yemek vardı.
Lan bu ne? Kör müsün? Çocuk aldım.
Tamam, ben şimdi gidiyorum şeye arkadaşlar.
Ben de.
Çocuğu kurtarmaya.
Peşindeyim senin.
Tabii ki de gel peşimden.
Allah.
Mermilerimizi yenileyelim.
Allah, benim şeyim yok.
Neyim yok?
Mermi.
Bende var, boş ver. Nerede bu çocuk? Ay ben çocuk. Çocuk burada. Allah ya burada. Önemli değil, önemli değil. Hani la çocuk?
Aa, orada.
Ha burada.
Eyvah.
Nerede?
Çocuğu zannettim.
Sakin ol, biri halloldu. Allah, yanlışlıkla kutuların içine düştüm ya.
Allah.
1, 2, 3, 4, 5, şunu alalım.
Ya çocuk Ha?
Çok güzel. Al ışığı.
Orada iyi var.
Tamam. Arkanda bir tane daha kutu var, onu ben halledeceğim.
Açtım ben. Açtım ben.
Tamam. Sandığı aç. Ben şunu halledeceğim.
Çocuğu aldım.
Tamam, şey aç. Bir sürü maden falan vardı. Git elektrik şeyini aç.
Oha! Aynı şey çıktı gene.
Varil mi?
Evet.
Yavrum en üstlerde bir şeydedir o. Gitti yani.
Bana ya, bana vermişsin.
Aldım ama ne yapayım şimdi? Burada bir şeyler var mı? Yok. Çık. Çık ateşe çabuk. Yıldırım çabuk. Yıldırım.
Yıldırım çubuğu için şey
Tamam yükselt. Odun mu eksik? Ne eksik?
Baba şey buldum.
Tamam toplayalım.
Şey buldum. Efsane sandık. Efsane sandık buldum.
Nerede buldun?
Oo, tek çıktı. İnanılmaz.
Diye bir şey yok. Bir tane gelebilir.
Kaçtım. En kötü şey. En kötü şey.
Vay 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 senin lale lale.
En kötü ben.
Koş koş.
Kaçışamıyorum.
Adam gelmiş.
Eyvah ayı ayı ana ana.
Ölme sakın sakın.
Ayıya yakalandım ama.
Sakın ölme, kaç.
Allah. Allah kaçamıyorum kaçamıyorum.
Kaç.
Ya,
Bir sürü yemek var. Gelirsen kurtuldun İbrahim Efe.
geliyor.
Şu adama tüccara verdiniz mi bir şeyler? Ben de vereyim.
Ben şey verdim de artık
B B B B B bekleyin bekleyin.
o da burada.
İyi çuval verdi de iyi çuvalım vardı zaten ya. İyi balta alalım bir tane de.
Dev çuval aldım ben, dev çuval.
Oğlum benim küplerim nerede? Küplerim vardı.
Oha ooo.
Bir tane küçük vardı, onu da ben aldım.
Tamam canım sağ ol.
Lan bana da yazdı kömüsünüz ya.
Nasıl ben aldım?
Aferin. Küslük sizinle.
Lan niye küstün? Aldım ya, yerde yok mu iyi balta?
Seni ablam almış.
Ha.
Hayır ben ya.
Hey Allah Allah, ne sinir etti beni bak. Şimdi bunu aldık.
Beni koruyun. Saldırıya
Tamam. Duvarda raf diyor.
Saldırıya geliyorlar.
Saldırgan mı? Tamam.
Seni nasıl koruyayım öyle?
Ben kaçıyorum, goodbye. Apu. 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 Apu sik ma fo ses ses.
Hey Allah kahretsin.
Seda ablam hareket etmiyor.
Evet, öldü Seda abla.
Yok seni hareket etmiyor.
Hallettik hepsini lan. Seda ablan da ölmedi vallahi. Nasıl hallettik anlamadım ama.
Bana çabuk iyi balta gerekiyor. Yo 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 yo, yoksa ben küserim şurada. Şurada. Bak. Şu.
Oğlum video çekiyorsun. Ne küsmesi, çocuk musun?
Ba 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 ba.
Bakayım çocuk musun? Bir geç şunların yanına bak.
Bazı videoda küsünüyor işte.
Hayır, küsülmez. Hiçbir videoda küsülmez.
Ben küstüm yine video.
Hayır. Öyle bir hakkın yok.
Gereksiz ben.
Evet. Ve senin iyi baltan yerdeydi. Ne oldu bilmiyorum. Herhalde bug'a girdi.
Ben de iyi balta bana sandığımda. Dev çuvalım da var zaten bizde aldım.
Ses var mı?
Dev çuval kaç tane aldın? Kaç tane yerin var?
Oğlum.
Maşallah. Ben yanlış bir yere gidiyorum. Şurada bir şey var. Bu neymiş?
Oğlum ağaç kesme, ağaç.
Hayır.
Sinek de var ama. Sinek de var.
Ha, dur o zaman şuradaki yere gideceğim. Orada ne varmış onu merak ettim. Vay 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 sen lale lale düştün hale hale başa bin bela geldi çekilmek.
O efsane sandık buldum.
İş başında atları sen de
Oğlum burada niye bu kadar kurt var ya?
yavrum gördüğünü öldürmeye çalış diyeceğim de sen öldüremezsin de.
Oha! Aha da şey çıktı bana. Dev şura efsane sandıktan çıktı.
Vay. Daha ne istiyorsun? İbrahim Ethem.
Ama ay
Olta güçlendir. Flüt güçlen. Olta ile flüt mü sadece?
ayı götünden beni geberttim seni işte.
Az daha açılırsak ne bulduk? Bir tane kulübe var. Bundan var, tamam.
Bir defol olup gitmediniz ki. Bir defol olup gitmediniz ki.
Aa İbrahim Ethem getiriyorum sana bir balta, istiyor musun?
Eyvah. Allah! Öleceğim, öleceğim.
Ölme sakın.
Babanda yok mu?
Aa, bundan daha iyi bir zırhım vardı.
Bende var.
Alamıyorum, aldım.
Allah sıkıldım. Eyvah, eyvah.
Buralarda bir sürü sandık var, açıyorum.
Şey gerekiyor bana, bandaj.
O bir sağlık kiti daha. Bandaj mı? Canın az diye mi?
Evet.
Canın azsa yemek ye. Bandaja gerek yok.
Ha da şey çıktı bana, şey yaptı.
Bandajı sadece öldüğümüz zaman kullanıyoruz.
Ama da bizi iyi bakıyor.
Ah Allah. Lan.
Ayı mı?
İbrahim Ethem
Ha.
Oy.
gel yanıma gel.
O neymiş lan? Tuzak vardı. Tuzağa yakalandım lan ağaçta. Ana. Ağaçta ip asmışlar.
Nereye geleyim şu anlıkta?
Ayağımdan asıldım ipe. Vay vay sen lale lale
Nereye geleyim?
Valla İboş yanıma gel.
düştün hale.
Ya da şey ateşe gel.
Ha.
Geyik bu gece aç diyor lan.
Ateşe mi? Aha da yolu yani aç geyik gelecek.
Gel bak al.
Yemek şey vermeyeceksin yani yemek. Hı.
Gel neredesin? Gel al bunu gel.
Ha.
Ben şu sandığı açıp hemen geliyorum.
Tamam. Da
Arkandayım.
Oo. 3 tane canım var benim.
ateş sönmüş lan. Ne?
3 tane şey var. Sağlık kiti var. 3 tane. Yani biri ölürse 3 kere canlandırabiliyorum. 2 tane bundan, bir tane bundan var.
Hı.
Bende bir tane bandaj, bir tane de sağlık kiti var. İyi bulduk abi.
Vallahi iyi bulduk.
Bende hiçbir şey yok.
Şu oyunun sesini birazcık açayım. Ses seviyesi. Ses seviyesini biraz yükselteyim.
Ya gel. Al. Ulan niye bu?
Bana şey yapıyor.
Ahşap şey var. Kendi şuna 10 10 15 25 tane şey lazım. Ağaç. Kıralım hemen.
Benim buraya koyduğum ağaçları
Ben şu an aldım onları. 25 tane Evet, 25 tane ağaç lazım.
koyduklarımı.
Şey at.
Ben de gidiyorum ağaçların oraya nasıl koymuştum.
Lan o ağaçlar süs için mi var? Şeye koyun da şey yapalım. Aa, karnım aç.
Benim ya.
Şeye koyun da.
Çocuklar.
Ne var lan?
Neyse ben bu kadar ben çıkarım size.
Bir yatak diyor. Tencere saksısı ve bir yatak. Yani 10 10 25 tane bize şey lazım. Odun lazım.
25 tane odun.
Evet, 25 tane odun.
Tamam. Tencere var ya. Tencereyi de bana ver.
Tamam, tencere senin, yatağı da ben alacağım.
Allah.
Tamamdır. Bu kadar. Hadi bakalım.
Odunları
Yavrum şey at. Ne at odunları. Yağmur başlıyor. Bir de gitsin şey yapsın. Yıldırım.
Ne bileyim ben.
Yıldırım yıldırım arkamda yapabiliyor musun?
Abi ben de var bir tane.
Yeniledim yeniledim. Yap yap. Fark etmeden ben yaparım. Ne olacak? Sen yatak yapalım. 4 tane daha şey lazım. Ağzı. 10 tane.
Ne diyorsun?
4 tane odun lazım.
Ben de
Hangi tuzağa yakalandın anlayamadım.
ben gene yapacağım.
Evet.
Hava kar yağıyor herhalde.
Ha ben. Balta var mı bende? 3 tane var balta.
Bende de 3 tane var. Eksi 5 tane.
Ya.
Tencere yapıp nereye koyayım İbrahim Ethem? Gel tencereni yap.
Neredesin?
Bak şeyler var.
Geliyorum ateşe.
Malzeme var, gel tencereni yap.
Uzaktayım ama gelsem de. Gelsem ya. Tu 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 yapıyorum çünkü ya.
Uzaklarda gezdiğin için.
Dur. Geldim ben. Geldim ben. Geldim geldim.
Tamam gidiyorum.
Seni gördüm şu anda. Size yaklaşıyor. Belli zaten.
Evet belli zaten.
Ateşe geldim. Ateşe geldim.
Ben de kurt avlamaya çalışıyorum. Ne varsa etrafta.
Yaptım ben tencereyi. Tamam koydum ben.
Ağzına sıçayım. Baykuş var.
Hadi. Haydi.
Ama köpek saldırıyor. Nasıl hareket etmeyeyim?
Eyvah. Öl öl öl, boş ver boş ver. Sen bu öl boş ver boş ver.
Ne öleceğim lan, kaçtım. Ne kaçma var ya.
Ne gelamadım ben ya.
Baykuş baykuş hareket ettiğin zaman şey yapıyormuş yani, saldırıyor. Bir tane göz var mesela. O gözler kırmızı olduğu zaman ekranda göz çıkıyor. O gözler kırmızı olduğu zaman saldırıyor sana.
Ben
Bunun burada ne işi var? Yemekleri buraya mı bırakıyordun?
Ben
Bıraktım.
Oğlum efendim.
bilmiyorum. Ben çıktım ben. Bekliyorum.
Ağaç lazım.
Çay çorba yapacağım.
Tamam İbrahim Ethem, bu yemeklerin hepsini al, hepsini çorba yap, bir köşeye ayır.
Ağaç lazım mı?
Ağaç lazım değil.
Craft'a koydum ben.
Hepsi topluyor. Ama hepsi şeyde K K K K K K'nın odasında. Tamam mı? Hepsi çorbalar burada.
Bir tane böyle. Bir tane hepsini koyma. Hepsi böyle.
Tamam, böyle gidelim. İyi bakalım, videonun sonuna geldik. Bay bay de arkadaşlar.
Bye bye.
Videomuzu izleyin, beğenin, bir şey yapın.
Videoyu izleyin, beğenin, bir şey yapın.
Yorum atın.
Yorum atın.
Abone olun da.
Abone atın.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Ben niye diyor?
Çünkü kanal.